Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun süre beklediğiniz Minecraft oynuyoruz. Ee, şu an arkamda bir arena ile sizi karşılıyorum ve bugün size bir kocaman, olağanüstü büyük bir şehir tanıtacağım. Tabii ki de hepsini tanıtamayacağım. Çünkü bu ayının ayısı gibi bir şehir. Görüyorsunuz, adam o kadar uğraşmış, o kadar çaba vermiş. Ee, gerçekten bayağı çaba verilmiş ve burada gördüğünüz üzere bir buz hokeyi var. Böyle oyun oynamak için mesela e, arkadaşınızla e, birkaç tane kar, kar topu alırsınız. Şöyle e, bir dakika lan. Nerede lan bu, bulamıyorum. Ne, ne? Ha, nerede bu? Heh, burada. Ee, böyle kar topunu alırsınız. Şöyle oyun oynarsınız. Böyle kaleye atmış hareketi. Böyle gelirsiniz. Kaleye atarsınız. Veya şöyle hiçbir yeri kırmadan böyle şey yaparsınız. Hani topu ön, önünde sürüyormuş gibi yaparsınız böyle. Güzel gol atarsınız. İşte böyle güzel bir şey yapmış adam. Ee, şöyle şuraya bakalım. Buradan da böyle izliyorsun. Hem yemek yiyorsun hem izliyorsun. Onun için yapmış. Ee, ben kendi düşüncelerime göre yapıyorum yani. Kendi düşüncelerime göre yapıyorum. Siz de başka şekilde düşünüp e, onu yapabilirsiniz. İlla benim düşündüğümü yapmanıza gerek yok tabii ki de. Şöyle buradan çıkalım hemen. Burada çok fazla dolaşmayalım. Çıkış nerede? Burada. Şimdi buradan hemen çıkalım. Burada çok uzun bir yol var. Orayı şimdilik göstermeyeceğim. Çünkü olay hep e, aynı geliyor yani. Siz bakarsınız. O yol bayağı uzun. Böyle güzel. Burada da garip bir yer var. Ha, bu ne? Evet. Burası da e, gördüğünüz gibi yüzme şeyi, böyle hemen atlarsınız. Şöyle yüzmeye çalışırsınız. Böyle koşarsınız koşarsınız hızlı hızlı. E, kim yenerse artık anladınız. Şöyle hatta çakallık yapar. Şuradan şöyle koşarsınız siz. Şuradan şöyle koşarsınız. Bir bakladığında böyle atlar. Gittiğinde şöyle koşarsınız. <laughs> Evet.
Burada ne yazıyormuş lan? Ha, şurada oda varmış. Oraya gidiyor. Video çekiyorsan oraya gir diyor. <laughs> Şaka yaptım, salladım. Tabii ki de öyle bir şey yazmıyor. Ee, burada ne yazıyor? Man. Hemen. Ha, tuvalet. Aynen tuvalet. Tuvalet olmadan hiçbir yer olmaz. Yalnız benim elimde niye bu kadar çok eşya var? Hepsini bırak. Bana sığmaz lan bu kadar eşya. Bu kadar çok eşya buraya sığmaz. Oku bırak, oku, oku bırak. Allah. Oku bırakmayacağım buraya. Ok benim elimde kalsın. Hemen şurada direkt yapayım. Konuşmaya gerek yok. Allah ne kadar da çok şey kullanmışım lan. Ebesininki kadar şey kullanmışım. Hala da kalmış, o kadar çok şey kullanmışım. Hala da kalmış. Ee, koordinat. Nazlı koş. Bakayım. Koordinat. Ee, aman hiçbirine gerek yok. Boş ver. Bir tanesi bile mi boş değil lan? Allah. Burası neymiş? Dur bakayım. Ha, burası aynı yere tekrar çıkıyor. Homen'den çıkıyor mu? Yok, başka bir yerden çıkıyor. Neyse buradan da çıkalım hemen. Şöyle. Hı. Sonraki haberimiz Paul. Paul neymiş? Hemen oraya da girelim lan. Kapısı nerede lan bunun? Hemen kırarak girelim. Ha, kapısı başka bir tarafta. Ha burası. Burayı biz biliyoruz oğlum. Allah Allah. Po, orası birleşmiş onunla. Ha, hatta bu baya baya büyükmüş, baksanıza. Baya büyükmüş burası. Yanında ne varmış bakalım. Yanında da güzel şahit eseri bir evimiz var. Oraya da hemen girelim. Ee, ev küçükten almış. Üst katı bırakmamış. Böyle güzel ranzalı bir ev yapmaya çalışmış. Gerçekten de güzel olmuş. Ocak falan kullanmamış. Kasadan kesmiş. Salak. Onları da illa siz yapın demiş. Ben o kadar uğraştım. Daha ne kadar uğraşayım demiş. Ee, Ee, burada da güzel köpeklerimiz, tavşanlarımız var. Gördüğünüz üzere. Köpeği bile evcilleştirmiş. Ay. Bunu nasıl evcilleştirdin? Ben öldürmedim. Niye öldürüyorsun lan hayvanı? Niye öldürüyorsun oğlum hayvanı? Sağ. O da bir canlı. O da Allah'ın yarattığı bir canlı. Niye öldürüyorsun onu? Gerizekalı. Sen de öl o zaman. Al lan. Lan niye öldürüyorsun köpeği gerizekalı? Allah. Buraya da geçelim. Evet, bir tane daha olağanüstü gerizekalı bir ev. Ee, burayı biraz daha uzundan kesmiş. Burası biraz daha uzun. Ee, burayı da kısadan kesmiş göt. Burayı da ranzalı yapmaya çalışmış ama tam olmamış. <clears throat> ben ben öyle düşünüyorum. Belki de başka bir şey. Yani kitaplık yapmış böyle okusun diye yani. Okusun da uyusun diye. Ee, buraya e, işte tren koyun, yol yapın, gidin demiş. Hemen diğer evimize geçelim. Hani bu evin kapısı nerede lan? Allah Allah. Evin bir de kapısını arıyoruz. Kır geç. Şöyle. Aynen kırdık geçtik. Aynen. Eh. Her yeri dağıttık ama olsun. Ah. Exit bir. Ha, adam bak güzel yöntem kullanmış. Hızlıca buraya geliniyormuş buradan. Ee, yüz T L'lik şeyler alınıyormuş. Bakayım. Hiç bok satmıyor ya lan göt. Pislik. Gerizekalı. Ana tavşan eti niye yedin onu? He, bu neymiş? Şuradan şöyle. Burası. Burayı pek anlamadım. Ha, burası da tren yolu. Aa, bak güzel olmuş ha bu. Dur bak. Şöyle güzel bir şey kullanmış adam. Bu, buraya tıklıyorsun. Yanına tren geliyor. Böyle biniyorsun gidiyorsun. Vay be. Adam ne düşünmüş, güzelmiş. Bu olayı sevdim. Aynısı burada yok. Niye yok bilmiyorum. Burası neymiş? Ha, burası da yıkanma yeri herhalde. Bakayım ne yazıyor. Hiçbir şey anlamadım. Benim İngilizcem çok iyi değil. <laughs> Bakayım burası nereye gidiyormuş lan, merak ettim. Allah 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 Allah. Aa, burası diğer tarafa gidiyor. Neyse buradan da çıkalım. Buraya da çok gezmek istemiyorum.
Oha lan yerin altında. Çüş. Vay, burası büyükmüş. Kimden şuraya? Ha, buraya kocaman ama boktan kesmiş gerizekalı. Şimdi camlarını kırmak istemiyorum. Yukarılığının kalsın. Ee, burası neymiş? Control. Yani yemek salonu gibi bir şey. Vay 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 vay. Ne yapmış lan adam orada? Vay be, adam sanattan iyi biliyor yalnız ha. Ha, anladım. <clears throat> Vay göt. Ben ne biliyorum artık onu. Lan ne oluyor? Kapat şurayı. Ortalığı su bastı. Ortalığı. Orta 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 ortalığı. Ortalığı. Geri zekalı. Ortalığı su bastı. Lan nereden geliyor o su? Nereden geliyor lan o su? Aha buldum. Allah Allah. Nereden geliyormuş? Ana harita yapmayı öğrendim lan bu ya. Allah. Evet, size harita yapmanın da nasıl bir şey olduğunu da artık biliyoruz. Harita nasıl yapılıyormuş onu da öğrenmiş bulunmaktayız. La gerizekalı. Burada bu verken nasıl koyacağım? Zekalı hiç kimse de düşünmemiş. Tek ben mi düşündüm lan buraya? Hop yaptık. Güzel. Daha yalnız tamamını göster. Aa, oradan gözüküyor. <laughs> Salak. Neyse. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve yeni seriler gelmesini istiyorsanız, böyle güzel şehir serileri gelmesini istiyorsanız e, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay diyorum ve size doğru yaklaşıyorum. Bay bay.
Go. Lan bay bay diyorum, hala devam ettiriyorum. Şöyle e, denizin içine girelim, öyle yapalım. Herkese iyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. <laughs> Neyse, hoşçakalın.